Zariyat suresinin 49. ayetinde ve Yasin suresinde aynı zamanda ikisi bir araya gelerek bir hakikattan bahsediyorlar. Zariyat suresindeki ayet şu: وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ. Burada dilin karakteristik durumuyla alakalı bir hususu arz edeyim. Arapçada kül kelimesi, umum, bütün manasına gelen kül kelimesi, kendinden sonra bilinen ki Arapçada ona marife diyoruz. Marifeye müzaf olursa umum eczayı ifade eder. Yani bütünün parçalarını içine alır. Bilinmeyen, yani Arapça ifadesiyle nekreye müzaf olursa umum efradı ifade eder. Ne kadar fert varsa hepsini altına alır. Bu o dilin karakteristik durumudur. وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ, her şeyden diyor. Şey kelimesi de nekredir. Allah'a bile şey denir. Sözü söyleyen Allah olduğu için mütekellime ezeli, o bu işin dışındadır. O tektir. Onun dışında her şey وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ. Her şeyi çift yarattık diyor. İnsanlar nasıl çifttir, sair canlılar da öyle çifttir. Otlar da çifttir. Onlar arasında da erkeklik dişilik vardır. Arapçada çift sözü, zevç sözü bir erkek bir dişiden ibarettir. Bunu anlatır. Otlar da erkekli dişili çifttir. Ta her şeyin asıl maddesi olan atomlar da çifttir. Onların da bir kısmı artı, bir kısmı eksi yüklüdür. Eskiler zait, nakis diyorlardı. Onlarda da çiftlik vardır. Her şeyde cazibe, dafia vardır, o da çifttir. Çiftlik silindiği an kainatta her şey silinir gider. Her şey çifttir diyor. Bu sözü söylerken ileride tenkiti bahis mevzu olan umum beşer namına söylenen böyle bir söz, söyleyici tarafından hiçbir tereddüde mahil bırakılmadan apaçık ve pervasızca söylenmektedir. İlim adamları ortaya çıkacak, bunu reddedecekler. Benim karşıma görülmedik bir çiçekle gelecekler, başka bir canlıyla gelecekler. Bütün bunları hesaba katmadan her şey çifttir diyor. Ve Yasin suresindeki ayet bunu şerh ediyor. Sübhanellezî halakal ezvâce kullaha mimma tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimma la ya'lemun. O Allah'ı tesbih takdis ediyoruz ki o her şeyi yarattı, her şeyi çift yarattı. Ama bütününü çift yarattı. Mimma tunbitul ard, yerin bitirdiği ottan, ağaçtan, nebatattan insana kadar. Daha sizin bilmediğiniz neleri çift yarattı diyor.
Belli ki o günün insanın müşahedesine arz edilen tablonun dışında başka bilinmeyen, o güne göre meçhul bir kısım şeylerden bahsediliyor. Diyor ki, daha sizin bilmediğiniz bir kısım şeyleri de çift yarattı. Atom o gün bilinemezdi, elektron bilinemezdi, nötronu, protonu bilinemezdi, partiküller meselesi bilinemezdi. Fakat bütün bunlarda hep mütemadiyen birinin diğeriyle ayakta durduğu, baş başa verdiği, mevcut nizamı ayakta tutmaya çalıştığı meselesi bir gerçektir. İleride atom fiziği karşımıza daha neler çıkaracak, bu hususu tavzih edecek, bu hususu anlamamıza ışık tutacak, bunu bekliyoruz şimdi. İlerinin ilim adamından, geleceğin ilim adamından.